Herkese merhabalar diyerek başlayayım. Balkan turunun bir diğer rotası Montenegro'ya, Karadağ'a geldik. Burada Körfez'i görmeye başladık. Adriyatik kenarında efsane bir ülke. Deniz mahsullerini merakla beklediğim yer. Deniz mahsullerini öve öve bitirememişlerdi. Onları merakla bekliyoruz. Ayşegül birazcık uykuda. İnince çekmeye devam.
Şimdi rehberimiz bize jest yaptı. Şu an bu manzarayı görmenizi istiyorum dedi. Şu an Montenegro'nun içine doğru gidiyoruz. Muazzam. Etrafı dağlar.
Karşıda mı? Görmedim ben de. Oo aynen. Bu arkalarda da var. Yüksek sıcaklıklarda yangın çıkabiliyor aslında ama ne kadar müdahale edilmesi edilmemesi.
Evet, artık Körfez'e indik. Kotor yirmi iki kilometre. Bakın yarım saat sonra Kotor'a ulaşacağız. Şimdi bu kavşaktan sol yaparak deniz kenarından Kotor'a kadar devam edeceğiz. Artık o güzel yol manzaraları burada eşlik edecek. Bu yol boyunca irili ufaklı hep küçük şehirler var. Bunlar tatil yöresi olarak kullanılıyor. Evlerin, evlerin tamamı Airbnb'den kiralanıyor. En güzelleri de bakın iki tane küçük adacık var. Risan diye bir mevki. Manastırlar var orada. Orta Çağ manastırları. Feribotlarla ulaşılıyor. Bölgedeki en böyle butik, kaliteli diyebileceğim tatil yörelerinden biridir orası.
Evet, şimdi Kotor'a gidene kadar sizlerden bozuk birer euro rica edeceğim. Kotor girişlerde turistlerden birer euro alıyor turist grupları için. Girişte Tourism Information'a bunun ödemesini yapıp karşılığında Türkçe haritalar veriyor ve oradaki onların personeliyle beraber Orta Çağ kentini geziyoruz. Bozuk
Ayşegül de uyandı, dualarınıza katıldı. Pazar turuna başlıyor. Biraz gezeceğiz şimdi. Saat on buçuk otobüsten indik şimdi.
Resmen şehri geziyor.
Kotor Kalesi'ni e, gezeceğiz. E, girişte çok sessiz davrandığım için şimdiden ben tekrar herkese merhabalar diyeyim. Balkan turunun Montenegro Karadağ kısmındayız. Deli gibi, daha önceki videoların belli kısmında gözüktüğü gibi deli gibi kruz gemileri var buralarda. Bir tanesi yine şurada. beş bin altı bin kişilik oluyorlarmış. dört tane falan gördük. Yaklaşık yirmi bin kişilik bir insan kalabalığı aslında inmişse hepsi tabi. Burada demek. Şu balıkları çekmem lazım. Her gelen turist bir euro yatırıyor imiş. O yüzden herkesten birer euro topladı. Onları şey yapacak. Kruz gemileri burada iniyor. Kale içine doğru geçeceğiz. Çok büyük bir kale içi değil zaten dedi ama ben yukarıya doğru çıkan şeyler de gördüm. Muhtemelen oralara çıkamam. Ee, orada yukarılara doğru çıkan, şuralarda gösterebiliyor muyum? Şurada mı? Şurada ha. <laughs> Oralara doğru çıkan merdivenler vesaire şeyler de vardı. Onlara gidemeyiz ama uzaktan çekmiş olayım onları da. Çok sıcak bir yer. Ee, geçen gün donuyorduk. Bugün çok sıcak.
Fotoğrafçı, fotoğraf merakı olanlar için, fotoğrafçılar için efsane manzaralar var. Durup durup çekebilmek lazım. Otobüsteyken çok mümkün olmuyor tabii ama e, indiğiniz zaman da mutlaka bulacaksınızdır fotoğraf çekmelik yerler. İçeri girince tekrar çekeyim.
Şunu sen tutsan olur mu? Ben telefonumu.
Evet efendim, turumuza bu noktadan başlayacağız.
Keremciğim kalkmıyor.
Buradan bir yuvarlak çizip yine meydanda bitireceğim. En son size verdiğim saatte ana giriş kapısı bu.
Bir tur dönüyormuş, ring şeklinde dönüyormuş tekrar.
En, en büyük giriş kapısı.
En büyük giriş kapısıymış. Oradan çıkıp sağa dönüp yerimize varırsınız diyorlar zaten. Burada bir ring şeklinde şey yapılıyormuş. Geziye buradan başlayıp ring şeklinde duyulmuyordur diye ben tekrar tekrar şey yapıyorum.
Biraz bahsedelim.
Söylüyorum.
Yine dünkü Dubrovnik gibi İtalyanlar tarafından kurulmuş olan bir kent. Dubrovnik altıncı yüzyıl itibariyle kurulmaya başlanmış. Daha sonra yani dokuzuncu yüzyılda
dokuzuncu yüzyılda İtalyanlar tarafından kurulmuş bir yer diyor.
kurulum aşaması restorasyonlarıyla beraber devam ediyor. Restorasyonlarıyla
Restorasyonlar da hali hazırda devam ediyor imiş.
kentlerden biri. Fakat burası
O kadar büyük kayalar şeyler var ki bunlar depremlerde nasıl zarar vermiyorlar, o da enteresan.
şanssız bir alan. Çünkü körfez arkasında kocaman büyük bir dağ bulunuyor. Yani büyüyebileceği bir alan bulunmuyor. Bundan dolayı
Yolda gelirken de söylemişti, bunlardan şimdi söylüyor. Büyüyebileceği alan çok az çünkü e, ön tarafı deniz, arka tarafında çok az dağlar vesaire oluştuğu için ova vesaire o tarz şeyler çok az. E, hatta ovalık yerlere imar imar durdurmuşlar oraları, biraz da tarımsal şeyler de değerlendirmek için oraları da şey yapmışlar, durdurmuşlar. Ben de dinleyip dinleyip oradan aktarmaya çalışıyorum size.
bu şekilde uygulanmakta. Binalardaki mutfak sistemi biraz farklı. En üst katlara yapılır genelde mutfak.
Mutfaklar en üst katlara yapılır diyorlar. Çünkü giriş katları yapıldığında müdahale şansınız olmaz, yangın vesaire gibi durumlarda değil, yukarı katlara yaparlarmış.
Müdahale şansınız olmaz. Mutfağı yaparsanız altına en azından bir şekilde müdahale imkanınız olur. Bundan dolayı o dönemlerde mutfaklar evin her zaman en üst katına yapılıyor. Yine bir taş işçiliği mevcut. İtalya.
Evet, İtalyan etkisi, İtalyan tarzı bir mimari gözetiliyor diyor. Şimdilik bu kadar olsun. Çok fazla uzatıp sıkmadan da içeri taraflardan tekrar çekmeye çalışırım. Sokakların mimarisi tabii farklı. Çok dar ee, ve e, muhtemelen güneşten de koruma sağladığı için <laughs> dar olması da büyük etken, büyük fayda şu anda.
Yanlış mı? Geç, geç gölge.
Evet, herkes burada galiba. Yine kentin büyük diyebileceğimiz bir meydanı. Arkamızda bir bina. Yanmış mı o diyen misafirlerimiz var. Hayır, o değil, diğerleri yanmış demek istiyorum. Çünkü aslına uygun kalan nadir binalardan biri. Bundan dolayı taş rengi diğer binalardan farklı efendim.
Hmm. Esas taş rengi buymuş.
Geçirdiği bir deprem esnasında bu görmüş olduğunuz yapıların birçoğu çok büyük zarar görüyor. Daha sonra restorasyonla hayatta tutuyorlar. Bu binanın sağlam kalabilmesindeki sebep ise tabii ki zenginlerin yaptırmış olduğu bir bina.
Restorasyon sonrası yapılmış renkler bunlarmış. Esas rengi buymuş.
Pima ailesinin evidir efendim.
Zengin olunca Pima ailesiymiş.
on yedinci yüzyılda yapılmış bir saraydır.
Zengin olunca şeyleri farklı.
Pima ailesi kimdir? Az önceki saat kulesini göstermiştim ya.
Malzemeler farklı demek.
Onların yönetimi esnasında onların yaptırmış olduğu saat kulesidir efendim.
Depremde olsa bunlar ayakta kalmış.
Saray olarak geçiyor ama günümüzdeki gibi böyle şaşalı saraylar tabii ki yok.
Aynı taş renginde kullanılan materyalde kalmış, dayanmış.
Çünkü alan yetersiz.
Öbürleri dayanamayıp restorasyon, restorasyon görmüş.
Sadece diğer binalara farklı olarak iki tane balkonu bulunan bir yapı. Kapının üzerindeki o e, melek sembolleri ise ailenin kendi sembolü, kendi logosu olarak kullandığı bir alan bulunuyor.
Ailenin kendi sembolü varmış. O üzerindeki melek resimleri ailenin kendi sembolüymüş.
Bundan dolayı taş rengi biraz daha farklı. Şu kafeteryanın bulunduğu alan ise o dönemlerde un meydanı olarak kullanılan alanlardan biri.
Buraya şöyle göstereyim, bu kadarcık yer aslında ama buraya büyük bir meydan olarak söylüyor burayı.
Yine onun yanında bir pastane var. Eğer öğlen yemeği ben aç değilim, yolda atıştırırım diyen misafiriniz varsa orada hamur işlerinden envai çeşit pastalar, börekler var.
Daha geniş geniş yerlere, daha geniş alanlara biz alışmış olduğumuz için bunlar şey geliyor ama buralar geniş meydanlar olarak burada daha küçük alanlarda, daha küçük ülkelerde daha büyük alanlar olarak gözüküyor buralar.
Ucuzlukla oradan temin edebilirsiniz. Eczane ile alakalı herhangi bir ihtiyacınız varsa önünden geçeceğiz. Serbest zaman.
Katedrale doğru geçeceğiz diyordu. Burası katedral kısmı herhalde. Ona da bir saat konmuş. Az önce gösterilen saati bir aile yaptırmış. Bu katedral için yapılan herhalde. bin yüz altmış altı da yazıyor. bin yüz altmış altı iki bin altı. Nasıl fark ediyorsa artık şeyleri. Şimdi bineceğiz öyle geçeceğiz.
Hocam yolu kapatmadan biraz gelelim. Esiyor burası çok. Evet, galiba tamamız. Ee, arkamızdaki bina bugün Kotor Belediye binası olarak kullanılıyor efendim. Yine e, nadir büyük meydanlardan ve kentin en büyük Hırvat Katedrali arkamızda Aziz Trifon Katedrali'dir. Son Çan Kulesi'nde bin yüz altmış altı yılı yapım yılıdır. En son tadilat geçirdiği, restorasyon geçirdiği tarih ise Sağ Çan Kulesi'ne işaretlenmiş olan iki bin on altı yıldır efendim.
Hmm. bin yüz altmış altı yapım yılı, iki bin altı, iki bin on altı restorasyon yılıymış.
Bugün müze olarak kullanılan bir kilise, ikinci katında ücret karşılığı gezebileceğiniz bir müzesi de bulunuyor. Aziz Trifon bizim Gelibolu Yarımadası'nda yaşamış azizlerden biri. Orada hayatını kaybettikten sonra naaşı İtalya'ya götürülmek üzere yola çıkıyor ve rivayet odur ki buraya geldiğinde bir gece dinleniyorlar. Sabah bütün hazırlıkları yaptıklarında Büyük bir fırtına kopuyor ve ertelemek durumunda kalıyorlar. Aynı fırtına birkaç gün üst üste devam edince bu defa diyorlar ki Aziz Trifon'un ruhu Kotor kentini terk etmek istemiyor, onu buraya defnetmeliyiz şeklinde bir bakış açısıyla <laughs> yaklaştıklarından dolayı kentin bir nevi koruyucu azizi. Şu an bulunduğumuz alan müze meydanı veya Balıkçılar Meydanı olarak da geçmekte.
Müze meydanıymış burası. Burada bir meydan var. Burası muhtemelen Büyük Gözüküyor Balıkçılar Meydanı olarak da geçiyormuş.
Eski dönemlerde balıkların satıldığı yer ama en önemlisi de şu: halkın kent içerisinde hal ve hareketlerine en çok dikkat ettiği yerlerden biri.
Balık satılmış eskiden burada.
Şehre ana giriş kapısından girdik ya. Çıkarken solunuzda kalacak duvarda böyle bir zarf büyüklüğünde bir delik göreceksiniz. Onun amacı şudur. Bu kentte Karampala isimli bir dedikodu gazetesi basılıyordu. Hemen arka sokağımızda yanından geçeceğiz birazdan. Üçgen demir bir çeşme var. İsmi Dedikodu Çeşmesi'dir. Hatta bugünkü çeşmenin yanındaki kafeteryanın ismi de Karampala Kafe'dir. O dönemlerde burada çıkan dedikodular yazılıyor görenler tarafından, bir zarfa koyularak o delikten içeri atıyorlar. Ayda bir kez o dedikodular toplanıyor bütün şehre. Ondan sonra o Karampala gazetesi çıkıyor. Bundan dolayı o hal ve hareketlere en çok dikkat edilen yerlerden biri.